Nefsine yöneldiği zaman hep kendini hakkı görüyor insan. Ona niye öyle olmadı, buna niye böyle olmadı, şuna <laughs> niye, buna niye böyle olmadı. Sen kendine bak, kendi yanlışlarına bak. Allah Subhanahu ve Teala ne buyuruyor? Bakın müşrikler hakkında bunu buyuruyor Allah Subhanahu ve Teala. Diyor ki وَلَوْ يَشَاءُ اللّٰهُ لَنْتَصَرَ مِنْهُمْ. Savaş ayeti geliyor. Düşmanları esir aldığınız zaman ister fidye ile bırakın. Ayet geliyor yani. فَاِمَّا مَنًّا وَاِمَّا بَعْدُ وَاِمَّا فِدَاءً diye. İstese Allah Subhanahu ve Teala hepsini mahveder, bitirir. وَلَكِنْ لِيَبْلُوَ بَعْضَكُمْ بِبَعْضٍ. Ama Allah-u Teala cezalarını hep birden kesmiyor. Neden? Sizi birbirinizle imtihan edecek. Biz imtihan dünyasındayız. Birbirimiz de bizi imtihan edecek yani. Kafirde bile böyle yani. Mümin kardeşlerinde de böyle. Yan yana yaşadığın insanlarda da böyle. Ailende, akrabanda da böyle. Yanlış yapıyor bir sürü insanlar. Halbuki yanlış yapanların cezasını keserim diyor Allah-u Teala. Kesmedi cezasını. Neden? Senin imanını kuvvetlendirmek için. Sen bakalım sabırlı mı olacaksın? Allah yoluna sağlam mı gideceksin? Yoksa hemen havlu mu atacaksın? Kendini mi kaybedeceksin? Bakacak. Seneler geçecek. Allah'ın yolunda daim mi olacaksın? Bak. Yani şurada ufacık bir dergahımız var. Ufacık da bir hizmetimiz var. Ama seneleri göze aldığın zaman bakıyorsun, Allah Allah. Bu dergah açıldığı vakitte sene kaçtı? 2014. Bakıyorum kardeşlerimi tefekkür ediyorum. Ya hiçbirisinin arabası yoktu. Çok azının belki arabası vardı. Ne yapıyordu bu kardeşlerim? Toplanıyordu, bir minibüs servisi tutuyorlardı. Hep beraber o servise atlayıp buraya geliyorlardı. Hay maşallah. Sonra ne oldu? Allah araba nasip etti. Şimdi o <laughs> servisle gelenlerin yarısından çoğu yok. Allah imtihan eder Subhanahu ve Teala. Mal verir, mülk verir. Mal verene kadar hepimizin duası o. Ya hocam bir arabamız olsun. Şöyle rahat rahat gelip gidelim dergaha. Araba olur. Bir kere gelir, <laughs> iki kere gelir. Ondan sonra yok. Hayat nefes aldığın müddetçe imtihan bitmiyor. Devam ediyor. Nereden bakarsan bak, herkes kendinde bakacak. Sağımdaki solumdakine mesela çokları şöyle bir yanlış algıya düşmüşler. Geliyor Allah'ın yolunu tutan bir zat. Öteki kardeşi de yanlışlar yapıyor. Ona diyor ki bak bunları yapma, Allah cezanı keser. Buradaki ana noktayı unutuyor yalnız. Ben bunu Allah için öğretiyorum. Kızıyorsam onu Allah için kızacağım.
Bu Allah için kızmak işte o ceza yemedi diye hayıflanmayı gerektirmez. Bize sade Rabbimiz uyar demiş. Uyaracağız. Uyarıyor kardeşini bir daha işliyor. Uyarıyor kardeşini bir daha işliyor. Diyor ki vallahi Allah seni yakacak. Böyle. Bitti işin senin yani. Şimdi mesela mealist gruplar da var. Onlar da ne diyorlar? Büyük günah işlediğinin bitti işin diyor. Büyük günah işledin tamam. Al, torpil morpil yok. Böyle söylüyorlar yani. Peygamber gelecekmiş. Sana şefaat edecekmiş. Allah da onun hürmetine seni affedecekmiş. Böyle bir şey yok diyorlar. Ve bunlar Kur'an okuyan insanlar. Allah seni yakacak dedi. Peygambere vahyetti. Allah onu yakacak dedi Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Yakacak diyeni ötekini affetti dedi Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Bunlar hep bizi neyi öğretiyor? İlahi iradeye teslim ol. O kızıyorsa kız, o affediyorsa affet. Öyle değil mi? Aynı savaşta kendi akrabalarını öldüren kafir taraf vardı. Yarın Müslüman oldu, bütün Müslümanlar affetti onu. Belki babasını öldürdü ya. Belki kardeşini öldürdü. Hazreti Peygamber'in amcasını öldürdü. Sonra ne oldu? Kardeş oldu. Ben ikisini cennette beraber <laughs> yürürken gördüm dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Müslümanın bakış açısını bize öğretiyor yani. Nerede kızacaksın, nerede kızmayacaksın.